Emülatörde bunu test etmenin vakti geldi. Şu anda iki tane benim emülatörüm var. Şu şekilde sağ pencereden Device Manager'a baktığımızda otuz üç ve otuz bir A P I levelinde iki tane cihazım var. Bunlardan otuz üç leveli seçebiliriz. Wipe Data ile şu anda uygulama, e, emülatörü format atıyoruz ve şu anda cihazı, emülatör cihazımızı çalıştırıyoruz. Şöyle biraz daha genişletebiliriz. Connection to Emulator. Emülatörümüz çalışıyor. Şu an başlatıldı. Ana ekranımızı gördük ve gördüğünüz gibi tertemiz bir uygulama ekranı karşı karşıyayız. Şimdi Run butonumuz ile uygulamayı çalıştırdı ve gördüğünüz şekilde kategorilerimiz gelmiş oldu. Uygulamamızı şöyle tekrardan bir kapatalım. Gördüğünüz gibi JetTriviaCrack app'imiz gelmiş oldu. Şöyle tekrardan basalım. Gördüğünüz gibi animasyonlu bir şekilde uygulama splash ekranımızı görmüş olduk. Animal kategorimize tıklayalım. Şöyle World Science. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde uygulamamız, ee, aslında tepki vermiyor. Bunun sebebi ne olabilir? Tabii ki de herhangi bir yönlendirme yapmamamızdan dolayı. Main navigation'ımız bu noktada yer alabilir. Ancak navigate işlemlerini gerçekleştirmedik. Bu noktada şu şekilde gelelim. Util U I, aslında U I kısmında screen'imizden kategori screen'imizde bir nav controller işlemimiz vardı. Bu da kategori content'e gidiyordu. Bu kategori content, kategori content item'ı alıyordu ve kartın içerisine to do olarak bıraktığımız kategori content item'ı alıyordu. Burada kategori ekranımızda ilgili yönlendirme yapılması için nav controller nokta navigate ile birlikte şu şekilde dolar işaretimizi, umarım bunu, e, test aşamasına gelmeden siz kendiniz fark edip yapmış olmanız, yapmışsanız tebrik ediyorum. Yapmadıysanız ben de unuttum zaten. Çok önemli bir nokta değil. Şu an test edip sorunun çözümünü bildiğimiz şeyi yapıyoruz. Question, gördüğünüz gibi screen question'a yönlendiriyoruz ve name'imizi bu noktada ekliyoruz. Sonrasında bir de tekrardan şu şekilde Kategori üzerinden, bakın kategori üzerinden almış olduğumuz first şurada kategorinin gelen enum class'ın parametresinin name'i almış oluyoruz. Şimdi tekrardan bir çalış. On device splash ekranımızı gördük. Tekrardan log ekranımızı temizleyelim ve animal'a bastığımızda gördüğünüz gibi circular progress barımızı gördük. Question'ımız, dotted line'ımız, ilgili sorumuz ve gördüğünüz gibi ve şıklarımız bu şekilde. Herhangi bir şıkka tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi rengimiz kırmızı olarak yer aldı ve yanlış olan sayımız, aslında yanlış cevap sayımız artmış oldu. Burada diğer soruya geçiyoruz. Bakın tekrardan butona tıklama yapmak istediğimde diğer soruya geçemediğimi görüyorsunuz. Bu noktada e, tekrardan bir soruyu yanlış olarak cevapladık ve yanlış olarak cevaplamamıza rağmen diğer soruya geçebildik. Şu şekilde tekrardan bakın ilgili soruları şu anda tekrardan görüyoruz. Bu şekilde bütün soruları <laughs> yanlış cevap vererek aslında nasıl bir işleyiş yaptığımızı görmüş olduk. Gördüğünüz gibi bu şekilde geri çıkıp farklı bir kategoriye geldiğimizde gördüğünüz gibi tekrardan bakın bir doğru şık ile birlikte dört bin sekiz yüz yetmiş beş soru arasından birinciyi cevaplamış olduk. Gördüğünüz gibi bu uygulama aslında bu şekilde bir ilerleme kaydediyor. Uygulamamız içerisinde farklı kategoriler hakkında farklı soru sayısıyla beraber aslında uygulamamızın tüm sorularını görmüş oluyoruz. Şimdi burada fark ettiğiniz üzere mesela ben tekrardan bu animal noktasına geldiğimde, animal kategorisine geldiğimde uygulamada ilgili ekrana birinci sorudan tekrardan başladığını görüyorum. Aslında ben bu az önce bu beşinci soruya kadar, bu kategorinin beşinci sorusuna kadar gelmiştim. Bunu şu şekilde dilerseniz e, cihazın hafızasına bir shared preference olarak data, data, data store olarak kaydedebilirsiniz veya Room kullanarak bir tablo halinde tutabilirsiniz. Bu şekilde bir ödev size vermiş olayım. Talep olursa bu geliştirmeyi de bu projeye ek olarak yapabiliriz. Ancak bu proje biraz daha orta e, kolay arası olduğu için bu şekilde bir ekleme sizin talebiniz doğrultusunda olması daha iyi olacaktır. Daha da bu projeyi karmaşık hale getirmek istemem sonuçta. E, bu şekilde kaldığı yerden devam etme e, işlemini yapmanızı istiyorum. Projemiz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.